Dert yanıyorlar. Bir de böyle masum ruhlu insanlar vardır. Etrafımızda da vardır öyle. Kibar insanlardır, ince hassas insanlardır. Birilerini incitmemek için ellerinden geleni yaparlar. Ama bu hırçın ve yabani dünya mutlaka onlara ilişir ve onların kalplerini yorar. Öyle insanlar da kendini anlamaz insanların elinde boğulur durur. Ve geceleri Rabbine nice dualar ederler. Rabbim derler, beni şu köşede kırdılar. Şurada beni paramparça ettiler. Burada yine beni anlamadılar, yüreğimi ezdiler, kaldım. Şurada nice güvendiklerim yine terk etti. Sırtımda onların hançerleri kaldı. Onun acısını da üstümde çektim. Sana geldim, ağladım, durdum, boğuldum Rabbim derler. Bu dünya her şey benim iradem, gücümle dönüyor zannına kapılmış.